Borsa Çapkını kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün Astor Enerji'yi inceleyeceğiz. İncelememize geçmeden önce S P K uyarı metnince burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tut tavsiyesi vermemekteyiz. Bu metni okuyup anladığınızı varsayarak hemen incelememize geçelim. Tabii öncesinde e, bu ve bunun gibi videoların devamı için ve son gelişmelerden haberdar olmak için, son analizlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmazsınız. Seviniriz. Sizin yararınızadır diyerekten hemen e, başlayalım burada. E, öncelikle şunu bir silelim. Yeniden oluşturacağız zaten. Astor Enerji'de biliyorsunuz çıkış fiyatının neredeyse yani sekiz katına yakın bir e, yükseliş var. Dolayısıyla ilk günden itibaren sürekli primlenen, e, belli bir dönemde tabii ki de geri çekilme yaşayan fakat sonrasında burada gaplı yükselişler, hızlı yükselişler yaşayan bir e, kağıt ve e, alanları ve satmayanlar için şu anda elbette sevindirici fiyatlar görülüyor. E, bunun devamında neler yaşanabilir? E, öncesinde neler yaşandığı bahsettik. Bundan sonra neler yaşanabilir? Ondan bahsedeceğiz. Elbette bu yükselen bir trend. Yükselen bir trend olduğu için e, genelde biliyorsunuz ki Fibonacci kanalını uygularız burada. Dolayısıyla hemen şu ucu ucuna getirelim. Getirdikten sonra şu aşağıda biraz aşağı inmesi lazım. Evet. Evet. Sonrasında bakıyoruz. Ee, burada elbette fiyat hedeflememiz bir ile bir virgül altı yüz on sekiz Fibonacci kanalının içerisinde olması. Ee, burada direnç noktası bir virgül altı yüz on sekiz e, kanalın üst direnci, üst çizgisi ve destek noktamızda bir noktası olan kanalın alt çizgisi olacaktır dostlar. Öncesinde zaten burada e, destek ve dirençler çalışmış. Burada hatta bir, iki, üç, dört sefer burada direnç, hatta beş sefer dirençle karşılaşmış. beşinci de kırmış, ardından gaplı bir şekilde hareketliliğini sürdürmüş Astor Enerji. Bundan sonra e, güzel şeyler yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Fakat bunun yaşanması için biliyorsunuz ki bu kanalın içerisinde olması için üç kapanış demiştik. üç kapanışı geçmiş, beş kapanışta. Artık burada belli bir seviyede yatay bir hareket gözleyip burada destek noktası olan Fibonacci'de bir seviyesinde destek seviyesinin çalışması halinde elbette bir virgül altı yüz on sekiz Fibonacci kanalındaki bu seviyeye gelmesi muhtemel. Yani seviye olarak da yüz yirmi sekiz yüz otuz seviyeleri Astor Enerji'de görülebilir seviyeler dostlar. Tabi bunun için de buradaki yüz seviyesinin üzerinde kendini tutması, yüz seviyesinin üzerinde bu kanal çizgisinde desteği çalışması, desteğin üzerinde kendini tutması gerekiyor dostlar.
E, bunun olması dahilinde dediğim gibi yüz bir, pardon, e, yüz yirmi dokuz yüz otuz seviyeleri bizim hedef noktamız, hedefleme noktamız. Elbette burada G G I ve R S I'ye baktığımız zaman da e, şurada bir aykırılık görünse de burada zaten dinlenmeyi yaşamış fiyat olarak, e, bu dinlenmeden sonrasında tekrardan zaten yönünü yukarı çevirip hareketliliğini sürdürmüş. E, nitekim burada R S I ve G G I'de düzelmeler de var. Uyumsuzluk gözlemliyor pek fazla. Dolayısıyla burada fiyat hareketliliğinin yukarı gitmesinin elbette önünde bir engel burada pek görünmüyor. R S I ve G G I'de sadece e, buradaki elbette aşırı satım, pardon, aşırı alım bölgesinde olmasının sebebi doğru. Burada normalde o seviyelerde, e, satılması gerektiğini söyleyebiliriz. Fakat burada bir dinlenme yaşanmış. Elbette bu destek seviyesi de çalışırsa o zaman yukarı yönü yaşayabiliriz. Yukarı yönü görebiliriz dostlar. E, bu da burada önemli bir dipnottu. Yukarı yönüne gidebilmesi için, e, gereken sebeplerdi dostlar. E, hacimsel olarak da elbette zirve yaptığı noktalarda hacimler yüksek. Sonrasında şu anda özellikle mesela bugün, e, bir yukarı bir aşağı yapmış ve şu anda kapanış, açılışa yakın fiyatta kapanış gözlemleme durumunda. E, o yüzden de şu anda bugün piyasa, e, yönünü belirlemiş değil. E, belirlemediği için de zaten, e, açılış fiyatından da kapanış yaptığı için yarını, yarını yukarı yönlü olarak görebilme durumumuz var. Buradaki destek seviyesinin çalıştığını görüyoruz dostlar. E, hacimsel anlamda da bir problem yaşanmadığı için Astor Enerji'de yüz yirmi dokuz yüz otuz seviyeleri görülebilir. Ama dediğim gibi bunlar için de burada, e, bu destek seviyesinin çalışması gerekiyor dostlar. Buradan aşağı sarkmalar olabilir fakat yüzde üç ile beş arasında olması lazım. Eğer onu aşarsa yüzde altı yüzde on seviyesine kadar giderse o zaman buradaki yukarı yönlü trend bitmiş diyebiliriz veya bu kanalın altına sarkmalar yaşanabilir diyebiliriz. Elbette o zaman da direnç noktamız bizim seksen seviyeleri, seksen iki seviyeleri bizim destek noktamız olabilir diyerekten Astor Enerji'de yaptığımız incelemede destek direnç seviyelerimizi belirledik. Size hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar dilerim.